Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size e, Arpa Bükü'nden sesleniyoruz. Tamam. Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda Fesleğen Bükü'ne geldik. Burası bebişlerle size şimdi burayı da çekip e, size sunacağız. Bakalım burayı da beğenecek misiniz?
Zorlu bir yolculuktan sonra Yanko'ya, işte Delikli Koyun <laughs> o fotoğraf çekildiği yere geldik galiba. İşte böyle kaldım. Buranın taşları biraz daha... Evet, Alaçatı'nın en işlek caddesindeyiz şu an. Değirmenlere doğru gidiyoruz. Gün batmak üzere. Tekrar
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda Alaçatı'nın en üst tepelerinde olan değirmenler. Değirmenler.
Atlas oğluma.
Ama güzel görüntüler çekti.
Evet, burası Fatma ablanın gözleme evi.
Chico Chiroko.
Azmak'a doğru gideceğiz galiba.
Anne bak bir tane daha buldum.
Ee, şu olduğumuz yerden Zeus Piknik'teydik biz.
Canım canım.
Oradan beni indirir misin? Çekeceğim seni.
Bebeğe kim bakacak?
Bade ilgilenecek.
Efendim? Ne istiyorsun? Neyle başlıyor? Dut. Yaz bakalım şimdi. Aferin sana.
Niye bana aferin okuyamıyorum?
Söyle bakayım. Merhaba de.
Kameraya el salla oğlum. Merhaba de. Kameraya el salla kameraya. Aa, el salla kameraya. Evet. Aferin. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba, hoş geldiniz de.
Kam- Evet.
Kanalıma hoş geldiniz.
Kameraya da el salla. El salla kameraya. Kameraya el salla oğlum. Merhaba arkadaşlar. Kameraya el salla oğlum. Aferin benim oğluma.
Hoş geldiniz de, hoş geldiniz.
<laughs> Dada.
Evet. Evimiz evimiz. Nerede olursan ol, evdesin. Harika bir şey. Bugün çocuklarımla beraber bir video çekmek istedim. Ee, neler yapıyoruz, gün içinde zamanımız nasıl geçiyor, az az böyle size e, bunları göstermek istedim. Şimdi e, kahvaltı yaptık.
Yiyemezsin.
Badeciğim sofraya gelir misin?
Anne bir dakika. Ya buna kim kaldı?
Barlas.
Anneanne.
Ondan sonra işte biraz e, oyun zamanları var. Böyle beraber zaman geçiriyoruz. Şubat ayındayız ama hava o kadar güzel ki biz de İzmir'de yaşıyoruz. Bir kasabada yaşıyoruz. O yüzden hava çok güzel. Ee, bir de böyle bir balkon e, burada ve bahçe imkanımız var. Zaten bu yüzden İstanbul'u terk edip kasabaya geldik.
Anne ben büyük istemiştim.
Ee, daha çok çocuklar için geldik aslında.
Ama tamamen büyük vermiyoruz ki kesip verebiliyoruz.
Ee, gördüğünüz gibi e, biraz zaman geçiriyoruz eğer hava güzelse.
Bütün pastayı yere biter. Bunu da yiyebiliriz.
Bu da kasabanın, işte küçük yerlerde yaşamanın güzelliklerinden. Çünkü kasabalarda, işte Ege'de bu tarz bahçeli balkonlu evler bulma olasılığınız büyük şehirlere göre daha çok. Sahile e, çok çabuk gidebiliyoruz ya da e, daha böyle kimsenin olmadığı safiye yerlerine gidebiliyoruz, ulaşabiliyoruz.
Ben de saksak koyalım mı? Yok.
Hadi otur.
Şu an tabii eşim aktif bir şekilde çalıştığı için karavan yapıyor.
Sen onu durdurabilirsin.
Karavanla uğraşıyor şu anda.
Güle güle git, ne zaman küçük çocuk yeni müşteri gelecek.
Genelde çocuklarla ben zaman geçiriyorum.
Oo.
Baba çok gelemiyor.
Büyük birisi gelecek. Hadi bari git büyük birisi gider.
O geldiği zaman böyle arabayla daha farklı yerlere gidiyoruz. Piknik türevi şeyler yapıyoruz. Genelde doğada zaman geçiriyoruz. Baba yoksa ben onları alıyorum ee, ve dolaşıyoruz.
Ama öyle olmak gerekiyor Baran.
Ee, bugün yapabilirsem sizin için de çekeceğim. Oradan da kesitler zaten size sunacağım. Deniz kenarına gidiyoruz. Park var yakında. Parka götürüyorum. Hiçbir şey yapamazsak bile dolaşıyoruz. Zaten çok sessiz sakin şu anda. Doğada bu şekilde zaman geçiriyoruz. Ege'de kasabada yaşamanın güzel taraflarından birisi de bence bu.
Siz oturun, ne kadar müşterilerimiz var boşalmış.
Şimdi çocuklarla aktivite zamanı.
Evet.
Burada nasıl zaman geçiriyoruz?
Evet, çocuklarla nasıl zaman geçiriyoruz? Hadi bakalım.
Yine kova gitti. Baran onu istemiyor.
Babayı alalım.
Sizi Mutlu Yol'la tanıştırmak istiyorum. Burası bizim sitemiz. Sitemizin Mutlu Yol diye geçen kısmı. Burada bizim bir Leyla öğretmenimiz var. Ve Süleyman abimiz var. Onlar el emekleriyle böyle burayı çok güzel bir hale getiriyorlar. Burası onların kapısının önü. Bakın. Şimdi şöyle çekeyim. Başka bir zaman gelip daha detaylı bir şekilde çekerim arkadaşlar. Burada onlar el emekleriyle böyle geri dönüşümle her şeyi geri dönüşüm malzemelerden yapıyorlar. Bakın. Instagram'dan da kendilerini takip edebilirsiniz. Mutlu Yol diye. Bakın. Her şey geri dönüşüm. Burada hiçbir şey israf olmuyor. Burada küçük bir kasaba var bakın. Bu Süleyman abinin kendisi. Aynen ona çok benziyor gerçekten. Şimdi burada yoklar. Olsalar tanıştıracaktım sizi. Buraya gelip fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Böyle onlarla güzel güzel zaman geçirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yolunuz eğer Dikili'ye düşerse bakın. Böyle güzel mottoları var. Çok güzel. Üç çocukla başlı başına evden çıkmak bile zaman alıyor arkadaşlar. Ee, tam olarak dakika tutmadım ama <laughs> üçünün hazırlanması, giyinmesi, üstü başı, ayağı, işte sularını unutma, oyuncaklarını unutma demek e, bir yarım saat gibi zaman alıyor ve biz bunu yazın her gün yapıyoruz muhakkak. Özellikle yazın neden? Yazın daha çok dışarıdayız. Ee, karavanda olduğumuzda da genelde bir deniz faslımız oluyor. Denize git gel faslı. Yani yaş büyüdükçe tabii eşyaları azalıyor. Yaş küçüldükçe tabii eşyaları çoğalıyor. Ben de şu an her yaş grubu olduğu için
Ne güzel yapıyorlar.
Değil mi?
Aman burada oğlum.
Burada değil de Leyla öğretmenle Süleyman abi burada olsaydı.
Anne, elimi tut.
Burada değillermiş.
Şu anda göremedim. Başka bir zaman ayrıca geliriz yanlarına.
Evet.
<laughs> Hava güzel olduğu için şu an biraz dolu. Efendim?
Arabayı.
Ters çevirip sürüklüyorsun. Evet. İşte kasabanın, Ege sahil kasabasının güzellikleri. Evinizden çıkıyorsunuz beş dakikada denizdesiniz. Aa.
Burada bir gölet oluşmuş.
Oğlum gel.
Serdar, deniz analarına bak, bayağı deniz anası gelmiş.
Evet.
Epey fazla. Bu kadar yoktu normalde.
Baba! Nerede deniz anaları?
Efendim.
Bak bunlar deniz anaları ölmüşler.
Ay, bu deniz anası mı? Nerede?
Yol açmışlar.
Tamam oğlum. Alacağız bir dakika.
Tamam. Böyle mi oturalım? İleri mi gidelim?
Ya böyle işte.
İyi mi böyle?
Ha.
Nerede? Sudan, şurada bir tek atılmış.
Hop hop hop.
Anne köprüye gitmesinler. Bana sakın gitme. Neden?
Bu tarafa. Gel bu tarafa.
<gasps>
Bu tarafa. Oğlum. Anneye doğru.
Özlemiş denizi. <laughs>
Evet. Nasıl?
Ya atmam olasılığı sıfır. Çünkü o bir bebek ama ayakkabılarını çek, içini kum etmesin.
Balık tutalım, yemek yiyelim.
Bugün size yaşadığımız kasabadan, e, Dikili'den sesleniyoruz. E, ve üç çocukla neden buraya geldiğimiz hakkında biraz sizle sohbet etmek istiyoruz. Evde biraz zaten çocuklarla olan yaşantımızı çektim. E, karavanla da neler yaptığımızı bu videoyu dahil edeceğim zaten. E, başlı başına zaten üç çocukla yaşama e, başlı başına bence büyük bir survivor.
Tabii ki.
Yani zor bir olay, hiç kolay bir olay değil.
Çocuğu olanlar bilir tabii bunu. Çocuğu olmayanlar biraz daha hissetmeleri zor. Ama bizi seyreden aileler için konuşuyorum. Çocukları olanlar için.
Bir çocuk, iki çocuk, üç çocuk ve daha fazlası için.
Çocuk sayısı arttıkça e, zorluk kapasitesi tabii ki de yükseliyor. Şimdi diyeceksiniz ki bize ne, niye yaptınız, yapmasaydınız o zaman. Öyle bir şey yok. Biz e, çocuklarımız yokken zaten geziyorduk.
Yok.
E, Bade ile beraber ilk karavanımıza, yani efsaneye sahip olduk. Gerçi senin ilk karavanın değil.
Yok.
Sen baban, babandan beri zaten karavanlasın.
İlk karavan derken Peugeot'u atlama. Aslında ilk karavanımız o.
Yani tabii biz,
Sonra yani bizim ilk karavanımız Peugeot, sonra Efsane.
yani şöyle, biz hiç çocuk yokken, e, karavana sahip değilken herkes gibi zaten çadırla başlayıp sonra motosikletle gezme, e, sonra bir Peugeot Boxer'ımız vardı. Onun arkasını karavan gibi kullanıp gezme. E, Bade doğduktan sonra karavana terfi ettik. Serdar çok öngörülüymüş. E, büyük bir aileye sahip olacağımızı tahmin etmiş diye düşünüyorum. Ki büyük bir karavanımız oldu. E, efsane. iki bin on dört yılından beri de zaten karavanla geziyorum. Keşke
YouTube e, olayını bir senedir yapıyoruz. E, o da bir sağ olsun Nihan'ın bir kuzeni var. O çok ısrar etti. Çünkü biz e, bir tane de offroad aracımız vardı. Hep beraber geziyorduk. Çok eğleniyorduk falan böyle dağlar, bayırlar, denizler, işte her yere gidiyorduk, geliyorduk. Eğlendiğimiz için de o, o çok ısrar etmişti. Ya yapın siz, siz e, işte çok eğlencelisiniz falan diye.
iyi ki de girmişiz. Sizle paylaşmayı çok seviyoruz. Ee, bize yazıyorsunuz. Ya sizin sayenizde karavan olmaya karar verdik.
Ben bulmak istiyorum.
Ne yapmak istiyorsun?
Ben bir tane sandık bulmak istiyorum.
Hazine sandığı mı bulacaksın?
Evet.
Ben bir tane gömdüm buraya.
Hadi arayın bakalım.
Ee, Korsan Baba'nın hazinesiymiş. Hadi bulun bakalım. Haritaları var, çubuklar var. Bakın bakalım.
Hadi izleri takip et.
İzleri takip et. Yalan tabii de.
Yani iyi ki de başladık. Sizle olmayı, sizle paylaşım yapmayı çok seviyoruz. Ee, ne mutlu bize. Bir kişi bile faydalanıp karavan hayatına geçtiyse, bu özgürlüğü yaşamayı tercih ettiyse ne kadar güzel. Ee, bu içinde bulunduğumuz zor zamanlarda, pandemide e, nimet gibi bir şey. Şu an Şubat ayında işte havayı güzel bulduk. Güzel bir haftaya denk geldik ve
Yani bugün her şeye ara verdik. Ee, çocuk...
ihtiyacımız var bizim de.
Evet yani bizim olmasa bile çocuklarımızın ihtiyacı var. Ne zamandır evdelerdi. Hava çünkü bozuk olduğu için çıkaramıyorduk. Bugün bütün işler, yani bizim bütün işlerimizden daha önemli olan çocuklarımız. Onun için bugün çocuklarımızı ayırdık. Bugün çocuk günü. Ee, onları onlarla vakit geçirip e, iyi vakit geçirmeye çalışıyoruz. Ee, birlikte zaman geçirmeye çalışıyoruz. Onları da dışarı çıkarıp deniz kenarındayız şu anda.
Bu söylediğin nokta çok güzel bir nokta ee, arkadaşlar. Karavanın zaten en büyük aslına bakarsanız özelliği e, çocuklarınızla ve ailenizle e, daha fazla kaliteli zaman geçirebiliyorsunuz.
Çünkü alan kısıtlı ve doğanın içindesiniz. Bir kere çocuklar doğada çok daha güzel bir ortamda büyüyorlar. Ee, yani toprakla, e, hayvanlarla tanışıyorlar, bitkilerle tanışıyorlar ve bu çok güzel bir olay. Buna izin verebilmek. Çünkü biz bunu unuttuk.
Evet, unuttuk.
Çocukları apartmanların içine hapsettik.
Yani hem çocukları hapsettik, hem çocuklarımızla vakit geçirmiyoruz. Onlara zaman ayırmıyoruz. Çünkü hayatımız iş ve para kazanmak olduğu için ha, e, bunu yadırgamıyorum mecburen.
Mecburen. Sistem bunu itiyor herkes, hepimizi.
Sistem buna itiyor. Ben e, en azından haftada bir gün
Bunu al, uçağı al sen de.
çocuklarınızla birlikte iyi vakit geçirmeniz ya da kaliteli vakit geçirmeniz önemli.
<laughs> Tabii şöyle, sistemin el verdiği sürece tabii ki de.
Kuma matematik. Tabii ki.
Şimdi şöyle de anlaşılmasın, sizin tuzunuz kuru, tabii siz geziyorsunuz. İşte bla bla, öyle, öyle bir şey yok yani.
Arkadaş öyle bir tuzu kuruluk yok yani.
Biz de herkes gibi çalışıyoruz.
Ama biz fazladan vakit ayırıyoruz. Yani hani kazancımızdan ee, şşt, Barlas.
Tırmanıyor şu anda.
Kazancımızdan ee, vakit ayırıyoruz.
Gösteriyor.
Evet, yüz duvara tırmanıyor şu anda. Çocuklar böyle. Ee, kazancımızdan kaybedip çocuklarımıza harcıyoruz gibi düşün. Yani kazanmıyoruz ama çocuklarımıza harcıyoruz. Kazandığımızı çocuklarımıza harcıyoruz nasılsa. E kazanmadığımızı da vakit olarak çocuklarımıza harcıyoruz. O şekilde düşünün.
Anı biriktiriyoruz hayatım.
Evet, anı biriktiriyoruz. Yani ona para yatırım yapıyoruz şu anda.
Şu an para biriktireceğimize sadece çocuklarla anı biriktiriyoruz aslına bakarsanız. Bu da önemli. Onların geleceği için. Çünkü bizim dünyanın geleceği çocuklar. Sen zaten işi becermişsin, ıslatmışsın, git.
Hadi koşalım.
Dikkat edin ayağınıza bir şey batmasın. İşte böyle gördüğünüz gibi çocukları özgür kıldığınız zaman çok mutlu olabiliyorlar. İşte şu anda çok mutlular. Ayaklarını denize sokuyorlar, kumda koşuyorlar. Bir tanesi burada inşaat yapıyor.
Yani biz zaten ilk evlendiğimizde de demiştik, e, biz çocuklara göre hareket etmeyeceğiz. Çocuklar bizim yaşantımıza uyum sağlayacaklar. Öyle de yapmaya gayret ediyoruz.
Gayret gösteriyoruz.
Bence zaten en büyük okul e, doğa. E, kesinlikle o dokunarak, e, hissederek öğrendikleri ömür boyu onlar için çok büyük deneyim olarak kalıyor. Biz bunu karavan hayatımızdan gerçekten deneyimledik ve biliyoruz. E, o apartman yığınlarının içinde, o egzoz dumanının içinde gel.
Tamam oğlum, bir şey yok paçanda.
Tamam, iyi.
Yapmışsın işte.
Aferin, yapmışsın.
Büyütmek istemedik ve verdiğimiz en doğru karar olduğunu düşünüyorum.
Tek, patates.
Gel.
Gel bana, bana gel, ben yapacağım paçını senin. Gel.
Şu an karavanımız tadilatta. Biz evden çıktık ve beş dakikada kumsala geldik. Yazın burası aktif bir şekilde tertemiz bir deniz. Geliyorsunuz, yüzüyorsunuz.
İşte bu da kasabanın güzelliği.
Evet.
Yani bir Ege kasabasında yaşamanın güzelliği.
Bir de her yere trafiksiz bir şekilde ulaşıyorsunuz.
Gel. Öbürünü de kıvırayım, gel.
Mesela bir devlet işiniz var, belediyede işiniz var.
Gel, yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Hani normalde bu İstanbul ya da büyük şehirlerde inanılmaz derecede gün alan bir olaydır.
Ayaklarım tut.
Burada o kadar çabuk bitiyor ki. Yani biz tabii buna adapte olmakta zorlandık. Bir işimiz var. Hemen halloluyor, şaşırıyoruz. Ya bu kadar mıydı? Bir kere şöyle, e, burada oturmanın en güzel avantajlarından biri e, maddi anlamda söyleyeyim. Normalde şimdi biz büyük şehirde olsaydık muhtemelen para biriktirecektik. Böyle bir yere gel- gelebilmek için bir bütçe ayıracaktık ve o bütçeyi gelip buralarda harcayacaktık. Burada öyle bir şeye gerek yok. O bütçe e, her zaman artı olarak zaten kalıyor. Onu da biz e, zaten gezi olarak karavana e, adapte edip orada mesela değerlendiriyoruz. Buralarda pek gerek kalmıyor. O bütçede en azından böyle kasaba gibi yerlerde
Tabii canım, yani evden çıkıyoruz işte, elimize iki tane kahve alıyoruz, çocukları alıyoruz, geliyoruz. Ee, dünya para harcayacağımız bir yerde hiçbir para harcamamış oluyoruz.
yakıt parası bile yok. Hiçbir şey yok.
Yok.
Tamamen bedavaya.
Gel. Hayır, no. No. Karetta, no.
Aferin benim oğluma.
Budur işte, budur, budur ya, budur. Olmak budur, olmak budur. Böyle siyah olur. Böyle.
Buraya da koy.
Baba şurada siyah sular, siyah siyah baloncuklar var.
Buraya da koy. Aferin.
Bak ama böyle daha bile var. Bak böyle daha bile var.
Aferin sana.
Aa. Acıkmaya başladı.